Arkadaşlar merhaba. Bu videoda uzun süredir yapıyor olduğumuz yarışmanın sonucunda her yarışmada ilk 5'e girenlerden oluşan bir listeden kura çekeceğiz ve bu kurada çıkan iki kişiye Yektumat hocamızdan Problemler kitabını göndereceğiz. Yalnız bunu kitap çekilişimizle karıştırmayın. Kitap çekilişimiz ayrı. Onun sonuçları daha henüz gelmeyecek ama bu kanalda yapmış olduğumuz yarışmadan sonra yarışmaların herhangi birinde veya birkaç tanesinde ilk 5'e girebilen kişiler arasından çekeceğimiz bir kura olacak bu. Çok da vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Arkadaşlar ben gereken isimleri buraya yazdım. Derya, Esra Ak, Mizgin Ömeroğlu. Tabi birkaç yarışmada da ilk 5'e girenler vardı. Onları da yazdım. Bir de aynı puanlı alanlar vardı. İlk 5'e girenler. Yani toplam 24 kişilik bir liste oldu. Şimdi buradan arkadaşlar 2 kişi kazanacak. Ama benim bunlara ulaşamama ihtimalime karşı bir tane de yedek kazanan olsun. Bir de şöyle bir durum var. Mesela şu test yutan yazan arkadaş. Onu örnek veriyorum. Ben onun hangi kişi olduğuna emin olamayacağım büyük ihtimal. Benim size tavsiyem hani bir daha yarışma falan yaparsak yorum attığınız kullanıcı adınızla testlere giriş yapın veya kendi şahsi isminizle giriş yapın. Çünkü yani benim sizi bulmam çok sıkıntı hale gelebilir. Neyse biz çekmeye başlayalım. Tekrar ediyorum, bu kitap çekilişimiz değil. Bunun onunla bir alakası yok. Onunla karıştırmayalım diye söylüyorum. Başlattım arkadaşlar. Yapsın bakalım. Burcu S ve Mustafa hakkını vereceğiz. Bizden Yektumat hocamızın Problemler kitabını kazandılar. Zaten ikisine de ulaşabileceğimi düşünüyorum. Yedek kazananlar olsun mu diye basmamış. Gerek de yok zaten. Çünkü Mustafa zaten takip ediyor kanalı bayağı. Burcu da bütün yarışmalara neredeyse katılıyor. Arkadaşlar videoyu çok uzun tutmayacağım. Kitap çekilişini bu videonun altında yorumlara soran olacaktır. Arkadaşlar 3000 aboneye ulaştığımızda sizi çok bekletmeden açıklayacağım. Onu sormanıza gerek yok. Benim tahminim bir hafta 10 gün daha bekleriz herhalde. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.